Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki kez söylediysem bende sıkıntı olmalı şimdi. Arkadaşlar size o hesabı verdiğim için kendi hesabımı yeni bir hesap açtım. O hesabı göstereceğim size. Girelim hemen şifresini. Neydi? Unuttum ya. Heh. Hep garip garip takma isimler buluyorum çünkü kendi ismimizi yazdırmıyorum. Arkadaşlar ekran siyah olmaz. Bir de Mobizen'e geri döndük arkadaşlar. Video çekme uygulaması işte. Tamam arkadaşlar yazdık. Giriş yapalım. Ben o hesabı bayağı kastım. Bu hesabı da vermem artık ya. Uğraşıyorum. Bu hesapla her şeyi yaparım. Arkadaşlar ben sesini kısayım. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Gelmiyorsa sesimi açacağım. Neyse. Hesabımın şekli fakir ama arkadaşlar. Kıskanmanızı istemiyorum. Göstermek de istiyorum ama. Bakın. Bu bisikleti aldım ben bu hesabı. Şeyini çok kas. Lan ne oluyor? Evimi göstereyim. Daha kasmadığım için birazcık evim şey. Paramı çok harcadığım için param da az. Arkadaşlar laboratuvar evini aldım. Neydi onun adı? Daha yeni neydi onun adı? Aldığım için içi boş. Ben de bir şu dükkanda şey vardı ya. Şu dükkanda evlerde arkadaşlar. Şöyle mobilya paketi var. Onu alacaktım. Sizinle birlikte para kasalım dedim. Ben hep her zamanki gibi pizzacı görevini yaparım arkadaşlar. Pizza görevini yapalım. Videoyu durduracağım. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi bir görev yaptım. Şöyle para kasacağız. Bu da kolay bir iş. Dur, alamadığımız ödüller var. Bakalım. Oo, bunları da alalım. Burada da 300 altın.
Hop. Kaç altınımız oldu? Birazcık daha altın gerek. Ne görevleri? Yeni bir görünüm kaydet. Arkadaşlar hemen kaydederiz zaten. Sadece yüz değiştiriyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Görev bitiyor arkadaşlar. Şimdi ben şu kıyafete geri döneyim. Şu mobilya paketi için çok az kaldı. Falcon X'te oyna. Yok. Pizza teslimatı iki kez. Bir kez daha tamam. Bir kez daha tamamlayacağım. 2 dakika eve gidip gelelim. Ay, nereye gidiyorum? Arkadaşlar ben bitirip hemen. Arkadaşlar geldim. Bir tane daha paramızı aldık. Arkadaşlar şimdi dükkana gidelim. Dükkandan arkadaşlar alıyorum. Aldım. Bu koltuk, televizyon, yatak, bu, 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 iki tane bu. Tuvalet eşyası bu, kedi yatağı bu, bu, bu. Mis gibi şeyler geldi arkadaşlar. Evimizi düzenlemek için yapacağım eşyalar. Güzel. Neden girdin evime? Laboratuvar evim var. Daha yeni düzenliyorum arkadaşlar yani. Evim bomboş. Evet, bomboş. İlk başta laboratuvar evini alınca arkadaşlar şöyle duvar ve yerler geliyor. Hemen evimizi düzenleye basalım. Elektronik televizyon verdi. Kanepe ve koltuk. Şunu almıştım boya kutusundan arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. İki tane de şu kanepeden var. Tamam, şöyle televizyon izleyeceğiz. Mutfağımız da burası. Burası. Arkadaşlar çok güzel bir yer olacak burası. Merak etmeyin. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar geldim. Ben bunu almayacaktım. Hı. İki tane masamız var gördüğünüz gibi. İki masamızı da koyalım. Şimdi sandalyelerden Buraya bir kişi otursun. Ana neden sandalyelerden çıktı? İki tane de bundan koyalım. Tamam. Tamam, şimdi mutfak eşyalarına girelim. Arkadaşlar kıskanıyorsunuz şu an neden diye. Arkadaşlar yani size bir hesap verdim. Onu da sizin şey yapmanızı istiyorum. Kasmanızı istiyorum. Ben o kadar kastım o hesapta. Siz de o hesabı oynayın diye verdim. Hı. Hayır hayır hayır, 2000 lira harcamayacağım. Zaten harcayamıyorum. İnşallah doğru koymuşumdur. Tamam. Bir tane de şöyle bir dolabımız varmış. Yok, bu dolaba işimiz yok. Mutfağı tamamladık. Burayı da tamamladık. Şimdi parti eşyalarımıza bakalım. Parti eşyamız yokmuş. Neyse. Arkadaşlar şundan varmış. Şunu şuraya koyalım. Neden koyulmuyor, ekran gidiyor. Aa, git. Gitsene şey ya. Gitmiyor. Heh. Koydum. İnşallah ters koymamışımdır arkadaşlar. Kedi kasemiz yok. Kedimize zaten saklamıştım. İstemiyorum kedi. Üst kata çıkalım. Bir üst kat. Yatağı şu odaya koyalım. Hemen şuradan şu yatağı şuraya. Neden koyulmuyor? Hadi hadi hadi. Heh. Burası uyumak için bir yer. Gardırobumuzu nereye koyalım? Yok. Gardırop koyacak yer kalmadı. Şuraya da şöyle halı falan koy.
Tablo koyalım şuraya da. Diğer odaya banyoyu yapacağım. Şu odaya. Banyo eşyalarımız. Orada bir set gelmişti. O yüzden banyo eşyaları var. Klozet. Şuraya koyalım. Tuvalet kağıdını yakınlaştırarak şey yapmam gerekiyor. Çok küçük bir alet. Çeşmeyi. Tamam. Ondan sonra bir tane de çöp kutusu. Arkadaşlar ev düzenleme videosu bu. Pufumuz var. Alt kata inelim. Pufu da öylesine. Yok puf. İnşallah doğru koyarım. Böyle koydum. 2 dakika bakmak için geleceğim. Tamam. Eve gir diyelim. Başka bir şey yoktur inşallah. Gardılopları koyalım bir de.
Anne.
3 tane gardırobumuz varmış. Arkadaki sesler için özür dilerim de arkadaşlar. Mecbur ses geliyor oradan.
Yüzümü yıkayacağım da.
Şuraya bir tane süpürge koyalım. Güzel. Bunu da öylesine almışım ya. Arkadaşlar bence evimiz güzel oldu. Üst kata bakalım neler var. Tamam. Buraya da bazı süslü şeyler koyalım. Süslemelerden bir şeyler koyalım arkadaşlar. Şimdi bunu mu almışız?
İki tane şöyle halı koyalım şuraya. Yok. Al o halıyı şuraya koy. Güzeldi. Hayır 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 hayır. Halı almayacağım. Şunu da şuraya. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bence ev güzel oldu. Üst katımıza hemen gidip bakalım. Güzel. Yataklarımız. Tuvaletimiz. Burada süslemeler falan işte. Ev bence güzel oldu. Burada bir süpürgemiz var. Şunu açalım. Açalım. Durduralım. Burası da mutfağımız. Çeşmemizi falan açıyoruz. Buradan da patlamış mısır yiyoruz. Ben bunu eskiden dolap sanmıştım. Su verme şeyiymiş. Su dolabıymış. Pasta veriyor. Biz de bunu yiyoruz. Neler var ya şurada. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Like neyse. Dur be. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ana. Bay bay.